Doğu Karadeniz'i Orta Doğu, Kafkaslar ve İran'a bağlayan tarihi İpek Yolu güzergahına inşa edilen yeni Zigana Tüneli'ndeki kazı çalışmaları sonlandı. Trabzon Gümüşhane Karayolu üzerine yapımı devam eden, bittiğinde çift tüpte 29 kilometre uzunluğuyla Avrupa'nın en uzun karayolu tüneli unvanını alacak olan yeni Zigana Tüneli projesinde ışık göründü. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'ndan alınan bilgilere göre Doğu Karadeniz'i Orta Doğu, Kafkaslar ve İran'a bağlayan tarihi İpek Yolu'nda Gümüşhane yönünde yapımını Nisan 2016, Trabzon yönünde ise yapımına Ağustos 2016'da başlanan projedeki çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Türkiye'nin ulaşım koridorları arasında kuzey-güney akslarını iyileştirme çalışmaları bakımından önemli bir yere sahip olan yeni Zigana Tüneli, Doğu Karadeniz'in en önemli merkezi konumundaki Trabzon'u Gümüşhane üzerinden Bayburt, Aşkale ve Erzurum'a bağlayan güzergahta inşa ediliyor. Tarihi İpek Yolu hattında yer alan ve Doğu Anadolu ile Güneydoğu'nun yanı sıra Orta Doğu ve İran'ın Karadeniz'e ulaşımını sağlaması açısından büyük öneme sahip Trabzon-Aşkale Karayolu oldukça yüksek yoğunlukta bir trafik yükünde taşıyor. Bu güzergahta inşa edilen yeni Zigana Tüneli'nin projesi Trabzon-Aşkale Karayolu'nun 44. kilometresindeki Maçka-Başarköy mevkisinde 1015 metre kotunda başlayıp 1264 metre kotuna %3.30 eğim ile tırmanıyor. %0.85 eğimle inerek 67. kilometrede yer alan Köstere Gümüşhane Karayolu'na 1212 metre kotunda köprülü kavşak ile bağlanıyor. Sol tüpü 14.448, sağ tüpü 14.477 metre uzunluğunda olmak üzere çift tüpten oluşan yeni Zigana Tüneli projesinin toplam uzunluğuna bağlantı yolları ile birlikte 15.1 kilometreye ulaşıyor. Havalandırma sistemi için karayolu tünellerinde Türkiye'de ilk defa dikey şaft yapıları kullanılan yeni tünelde her bir istasyonda bir temiz, bir kirli hava olmak üzere 3 istasyonda toplam 6 havalandırma şaftı yer alıyor. Yeni Zigana Tüneli'nin inşaatıyla 12 metre genişliğindeki mevcut devlet yolu 2x2 şeritli bölünmüş yeni yol haline getirilecek. Projenin tamamlanarak hizmete açılmasıyla Zigana Dağı'nın zirvesinde 2010 metre olan ve birinci tünelde 1825 metreye indirilen kot 600 metre daha aşağı çekilerek 1212 metreye inecek.
Kış şartlarında kesintiye uğrayan trafiği rahatlatacak proje, mevcut güzergahın geometrisi iyileştirerek 3 kilometre kısaltılacak. Seyahat süresi otomobiller için 10 dakika, ağır tonajlı araçlar için 60 dakika olmak üzere ortalama 20 dakika azaltacak. Tünel ve bağlantı yollarının yapımı, tasarımı ve kontrolleri tamamen yerli ve milli kaynaklar kullanılan ve tek mühendislerin yürütülen projeyle zamanda 18.6 milyon lira, akaryakıttan 39.5 milyon lira olmak üzere yıllık toplam 58.1 milyon lira tasarruf sağlanacak. Karbon salımı da 15.779 ton azaltılacak. Sürücülere daha güvenli ve konforlu ulaşım imkanı sağlayacak projeyle mevcut Trabzon-Gümüşhane hattında bulunan keskin virajlar, rampalar ile birlikte dik yamaçlardan taş düşmesi gibi sorunlar tamamen ortadan kalkacak. Yeni tüneli ayrıca trafiğin Karadeniz sahili kesimindeki yerleşim yerlerine, limana, turizm ve sanayi merkezlerine sorunsuz akışı sağlanacak. Yurt içi karayoluna ulaşımı ile uluslararası ticaretin en hızlı ve güvenilir yapılandan birisi olacak.